Evet, on Nisan iki bin yirmi dört günlerden çarşamba an itibarıyla İstanbul Bahçelievler Kocasinan Mezarlığı'ndayız efendim. Eşim rahmetli Müşkünaz Dumlu'nun mezarını ziyaret ediyoruz.
Öbürlerini de ben yapayım anneanne. Ama çok pis.
Evet, bu mezar aile kabristanı, rahmetli eşim babası için almıştı. Sonra annesini defnettik.
Yukarıdan çok dökme ki çamur çamur.
Sonra yeğenimizi, sonra ablamla. Evet. Aile kabristanı tam beş kişi var. Şu anda mezar ziyaretine geldik. Torunum Ataberk, oğlum Murat, kızım Elif, gelinim Damla ve küçük torunum Esmiyen Ela ziyaretinde bulunduk. Evet. Mezarın bakımını yapıyoruz.
Ortadaki büyük şey ne ya? Diken mi?
Evet. Canım eşimi kaybedeli İki yıla yakın oldu.
Oto
Evet. Ağustos yirmi beşte tam iki yıl olacak. Evet, ikinci mezar ziyareti bugün. Eşim ve ailesinin kabristanı. Mekanları cennet olsun inşallah efendim.
Bu çiçekler var.
Evet. Küçük Ela, Ela, Elacığım.
Bir saniye.
Bak bir dakika. Kaçma kız, kaçma.
Baba. Bir saniye.
Hı. Ela bak.
Ya.
Tamam, tamam bir tanem, tamam. Evet, nenesinin mezarına ablasıyla gelmişler. Kızım Elif, oğlum Murat. Annesinin mezarının bakımını yapıyorlar.
Oturmak istiyorum.
Ve torunlarımız efendim.
Bir sürü şekerler var değil mi?
Nuru içinde yat canım müşkünüz. Mekanın senin ve ailenin.
Şöyle.
Mekanları cennet olsun.